Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Binance'ın Öğren Kazan kampanyasından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Binance ara ara Öğren Kazan kampanyası yapıyor ve bu kampanyanın boyutları genellikle 10 dolar, 10 dolar yakın oluyor. Bazen 7-8 dolar verdiği de oluyor. Şimdi bu kampanya nasıl oluyor, nasıl oluşuyor, etkinlik detayları nedir? Bunlardan bahsedeceğiz biraz. Ama ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube kanalımız var ve bu YouTube kanalına abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğenmenizi istiyorum. Eğer hani <laughs> zaten bu 3-5 dakikanızı, 3-5 saniyenizi almaz. Biliyorsunuz ki kanalda da birçok video var. Airdrop videosu var, yatırımsız çekilebilir. Para kazanacağınız bazı uygulamalar var. Mesela Nays uygulaması, biliyorsunuz ki dün bu çıktı uygulama. Bununla alakalı videolar var. Bu videoları izleyerek Nays uygulamasını çok yakından tanıyabilirsiniz. Ben dün bugün 405 TL çektim bu videoda. Şu anda da kaç param var bakayım. Referans yaptım arkadaşlar. 160 TL'm daha var. Yani 565 TL gibi bir para kazandım. 5 TL'yi çıkarayım çünkü onu ben attım daha doğrusu. Onu da neden attığımı aşağıdaki videodan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani tek yapmanız gereken arkadaşlar, tek yapmanızı istediğim şey videoları beğenmeniz, abone olmanız ve yorum yapmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Onun dışında zaten her şeyi okeyim. Biliyorsunuz ki burada icrypex videosu var. O da yatırımsız. 10 dolar kazanabileceğiniz TraxAll videosu var. O da yatırımsız. Sadece videoları izlemeniz, detaylarını anlamanız, daha sonra da uygulamaya giriş yapmanız gerekiyor. Bu videoda anlatacağım. Bundan önceki videolarda da anlatacağım gibi, söylediğim gibi hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunlar sadece bir tanıtım amaçlı, hani göstermek amaçlı. Şimdi arkadaşlar ben bu etkinlik linkini aşağı bırakacağım. Etkinlik şurada yazıyor zaten, gördüğünüz gibi öğren ve kazan yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt olarak karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Bence uygulamadan yapmaya çalışın. Uygulamadan nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi Binance Global'e girmeniz gerekiyor. Ya bazıları işte globali İngilizce yapın, görevler görünmüyor yoksa diyor. Bazıları işte Türkçe yapın diyor. Ben Türkçe de yaptım, İngilizce de yaptım, göründü. Bilmiyorum hani siz nasıl isterseniz. Ben sadece bu bilgiyi vermek istedim. Arkadaşlar bakın şurada bazı şeyler geliyor bakın karşınıza. Sürekli oynatıyor. Şöyle işte Tron Network falan diyor. Binance benim diyor ve öğren ve kazan diyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Buradan da gelebilirsiniz buraya kolaylıkla. Tıkladığınız zaman hemen öğrenerek kazanmaya başlayın diyor farkındaysanız. İşte burada bazı bilgiler yazıyor Binance'ın öğren kazan kampanyası ile alakalı. Buraya tıklayarak öğren kazan kampanyasının olacağı yere gelebilirsiniz. Bakın şurada arkadaşlar nasıl şimdi size anlatayım.
Şimdi Start Course yazıyor, görüyorsunuz. Şu tam üst tarafta 1 dolar yazabilir. İşte ne bileyim 100 KNC yazabilir. Örnek veriyorum bunu tabii ki. Yazdığı zaman bilin ki Öğren Kazan testi başlamış. Ve Öğren Kazan testi arkadaşlar süreleri çok kısa oluyor. 20 dakika, 30 dakika gibi. Yani 30 dakika olursa şanslısınız anlamına geliyor. Bir de bu Öğren Kazan kampanyası herkese dahil. Yani bütün Binance kullanıcılarına kapsıyor. Bütün Binance kullanıcılarını kapsıyor. Mesela daha önceden sadece yeni gelenleri kapsıyordu bazı Öğren Kazan kampanyası. Bazıları da hepsini kapsıyor. Bu da hepsini kapsıyor. Burada mesela Start Course diyor arkadaşlar. Tıklıyorsunuz buna. Daha sonra bunu geçiyorsunuz. Daha sonra yukarıda işte teste başla falan yazıyor. Yukarıda zaten bir tane yeni bir bunlardan hariç bir şık çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve kampanyaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar ben Telegram grubumuza katılın. Ben oradan cevapları paylaşacağım zaten. Yani test başladıktan 5 dakika sonra olabilir, 5 dakika önce olabilir. Bu testin sonuçlarını paylaşıyorum. Elimden geldiği kadar doğru bilgileri size iletmeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi testin cevaplarını yani kanalda paylaşıyorum. Ama şu an çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçen Öğren Kazan'da bunu yaşadık maalesef. Bazı soruların 2 tane şıkkı olabiliyor. Bakın bunlara dikkat edin. Bazılarının 4 tane olabiliyor. Bu yüzden sorulara mesela soruları şey attığımda, işte pardon cevapları attığımda virgüllere falan dikkat edin. Mesela bazı soruların altında şey yazar. 2 slash 2 yazar. Yani o şıkkın o sorunun 2 tane cevabı olduğu anlamına geliyor bu da. Onlara çok dikkat edin. Mesela bakın burada bir sürü var. Yani hepsi de açılabilir. 3-4 tanesi de açılabilir. Hani 10 dolara kadar kazanabilirsiniz yazıyor şeyde. Etkinlikte de zaten okursanız. Geçen sefer 8 dolar kazanmıştım ben. Ya bu sefer 5 dolar da olabilir, 10 dolar da olabilir. Katılabilirsiniz yani bedava. Hani herhangi bir ödeme falan istemiyor sizden. Zaten video bittikten sonra, Öğren Kazan kampanyası bittikten sonra 1-2 saat içinde para çekim videosu falan da gelir. Merak etmeyin bu konuda. Hani para nasıl çekilir, işte nasıl hesabımıza aktarılır, bunlarla alakalı detaylı video da gelecektir. Merak etmeyin bu konuda. Ama dediğim gibi arkadaşlar cevaplar için mutlaka ve mutlaka Telegram grubumuza katılın. Telegram grubumuzda bu arada saat 10'da başlayacak Öğren Kazan. Yarın 10'da başlayacak. Yani 23.06 saat 10'da başlayacak. Dediğim gibi cevaplar bana gelirse mesela 5 dakika önce de 5 dakika önceden de paylaşabilirim. 5 dakika sonradan da paylaşabilirim. Sadece dediğim gibi kanala katılmanız gerekiyor. Telegram kanalına.
Katıldığınız zaman da zaten dediğim gibi herhangi bir sorun kalmayacak. Bu işlemleri bilgisayardan da yapabilirsiniz. Ben bilgisayardan yapıyorum. Çünkü şöyle, mesela cevapların bir kısmını sağa alıyorum. Ekranı ikiye bölüyorum mesela. Cevapları bir sağa alıyorum. İşte diğer işte öğren kazan testini de sola alıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde yapıyorum. Sizler de hızlı bir şekilde yapmak isterseniz, yani iki tane telefonunuz varsa da olur. Yani annenizin, babanızın ya da kardeşinizin telefonu varsa onu da alabilirsiniz. Yana koyarsınız. Cevapların olduğu yere, cevapların olduğu telefonu yana koyarsınız. Diğer test yapacağınız telefonu da bir kenara koyarsınız. Onunla yaparsınız hızlıca. Dediğim gibi arkadaşlar, test başladığında şıkların yerleri değişebiliyor. Ondan sonra ne bileyim işte soruların mesela birinci soru 8. soruda olabiliyor falan tarzında değişik değişik sorular olabiliyor. Sıkıntılar olabiliyor. Bu yüzden bunlara dikkat edin. Panik yapmamaya çalışın elinizden geldiği kadar ama hızlı olmaya çalışın, dikkatli olmaya çalışın. Bu şekilde yani sizden dediğim gibi tek isteğim kanala abone olmanız ve yorum yapmanız, videolara yorum yapmanız, videoları beğenmeniz. Mesela işte nice videosu var. Daha 2 saat 3 saat önce attım. Yani bu kampanyaya katılabilirsiniz. Zaten yatırımsız. Icrypex TraxAll kampanyası var. Biliyorsunuz ki TraxAll bayağı iyi fırsatlar sunuyor ve iyi paralar kazanabilirsiniz. Bunu da size söyleyebilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bununla alakalı hani videonun içinde söylemediğim bir şeyle alakalı sorunuz varsa bana soru sorabilirsiniz Telegram'dan. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yarın herkes, yani bu videoyu izleyen herkes bu parayı kazanmış olur. Ve para çekme işlemini de çok kısa sürede çeker. Zaten dediğim gibi para çekme videosu da çok kısa sürede gelecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar ve tekrar söylemek istediğim videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.